MiRDEV Otomasyon ve Teknoloji firmasına hoş geldiniz. Firmamız sizlere tamamen yerli üretim olan AnKA G L C, yani Yapay Zeka Destekli Akıllı Kontrol Modülünü sunmaktadır. Bu modül tüm test ve onay işlemlerinden geçmiş olup, uluslararası C E sertifikasyonuna ve patent belgesine sahiptir. Günümüzde otomasyon sistemleri karmaşık ve pahalıdır. Uzman personel, karmaşık programlama dilleri ve yüksek maliyetler gerektirir. AnKA G L C ise bu sorunları ortadan kaldırıyor. Yapay zeka desteği sayesinde sisteme sadece ne istediğinizi söylemeniz yeterli. Sıcaklık yirmi beş dereceyi aştığında soğutma sistemini aç ya da nem yüzde sekseni geçerse havalandırmayı başlat demeniz yeterli. Yapay zeka bu komutları anlayarak otomatik olarak programı oluşturur ve çalıştırır. Hiçbir kod bilgisine ihtiyacınız yok. Hiçbir özel yazılım öğrenmek zorunda değilsiniz. Değerli zamanınızı karmaşık programlama dillerine harcamayın. AnKA G L C çözüm odaklı bir üründür ve sizin problemlerinizi çözmek için tasarlanmıştır. Teknik özelliklere bakalım. Modülümüz iki yüz yirmi volt A C ve yirmi dört volt D C olmak üzere iki farklı besleme seçeneği sunar. beş adet röle çıkışı ile motorlar, kompresörler, ısıtıcılar gibi güçlü cihazları kontrol edebilirsiniz. iki adet solid state röle çıkışı daha hassas ve hızlı kontrolde kullanılır. sekiz adet dijital giriş ile kapı sensörleri, seviye algılayıcılar, anahtar sinyalleri gibi dijital verileri okuyabilirsiniz. sıfır on volt analog giriş ile basınç sensörleri, nem sensörleri, C O iki ölçüm cihazları gibi analog sinyalleri hassas bir şekilde okuyabilirsiniz. sıfır on volt analog çıkış ile motorların hızını, valflerin açıklığını, ışık şiddetini ayarlayabilirsiniz. iki adet N T G sıcaklık sensörü girişi ile ortam ve sıvı sıcaklıklarını ölçebilirsiniz. İletişim özellikleri oldukça zengin. U S B port ile bilgisayara doğrudan bağlanabilirsiniz veya R S dört yüz seksen beş Modbus protokolü ile endüstriyel cihazlarla haberleşme sağlar. Frekans invertörleri, sayaçlar, analizörler gibi cihazlarla bağlantı kurabilirsiniz. I iki C veya U A R T, R S iki yüz otuz iki portu ile genişleme modülleri, ekstra sensörler bağlayabilirsiniz. U A R T port ile NextGen, MicroE veya benzeri dokunmatik ekranlarla kullanıcı arayüzü oluşturabilirsiniz. Wi-Fi özelliği sayesinde kablosuz kontrol mümkündür. Telefonunuzdan, tabletinizden veya bilgisayarınızdan sisteminizi uzaktan yönetebilirsiniz. Telegram uygulaması üzerinden yapay zekaya komut verebilir, sistem durumunu sorgulayabilirsiniz. Gerçek zaman saati ve şarjlı pil ile zaman tabanlı işlemler yapabilirsiniz. Elektrik kesilse bile saat çalışmaya devam eder. I P altmış yedi nem, su ve toz korumalı kutu içerisindedir.
dört megabayt hafıza ile yeterli veri depolama kapasitesi vardır. Kompakt tasarımı vardır. Kullanım alanları çok geniş. Tarım sektöründe sera otomasyonu, sulama sistemleri, hayvan barınakları için mükemmeldir. Sıcaklık, nem, aydınlatma, havalandırma tam otomatik kontrol edilir. Gıda sektöründe soğuk hava depoları, pastörize sistemleri, kurutma fırınları için idealdir. Enerji sektöründe akıllı ısıtma sistemleri, yol ısıtma uygulamaları, kojenerasyon sistemleri için kullanılır. Bina otomasyonunda klima kontrolü, aydınlatma yönetimi, havalandırma sistemleri için uygundur. Sanayi tesislerinde proses kontrolü, makine otomasyonu, üretim hattı yönetimi için kullanılabilir. Su ve atık su yönetiminde pompa istasyonları, şebeke kontrolü, arıtma tesisleri için mükemmeldir. Havuz sistemlerinde sıcaklık, pH, klorlama kontrolü sağlar. Otel ve işletmelerde merkezi ısıtma, soğutma, havalandırma yönetimi için idealdir. Akıllı ev sistemlerinde ısı, ışık, güvenlik otomasyonu için kullanılır. Soğutma dolapları, havalandırma, enerji yönetimi için uygundur. Otopark sistemlerinde aydınlatma, havalandırma, yangın güvenlik sistemleri için kullanılabilir. Laboratuvarlarda hassas sıcaklık ve nem kontrolü için idealdir. Atölyeler ve küçük işletmeler için ekonomik otomasyon çözümü sunar. AnKA G L C tamamen yerli üretimdir. Ekonomik ve güvenilirdir. Daha fazla bilgi için info at mirdevtek nokta com.